Yolunda gidiyorum ben. Eve geç kaldım. Ne yapacağım? Anne kızarsa ona diyeceğim ki anne ya da bir dana zıpladı yana, köyün yanında, köy yolunda gidiyorum ben. Eve geç kaldım. Ne yapacağım? Anne kızarsa ona diyeceğim ki anne yolda bir çorap, içinde dolap, köyün yanında, köy yolunda gidiyorum ben. Eve geç kaldım. Ne yapacağım? Anne kızarsa ona diyeceğim ki anne yolda bir eşek, kulağı fişek, köyün yanında, köy yolunda gidiyorum ben. Eve geç kaldım. Ne yapacağım? Anne kızarsa ona diyeceğim ki anne yolda bir horoz, elinde gazoz, köyün yanında, köy yolunda gidiyorum ben. Eve geç kaldım. Ne yapacağım? Anne kızarsa ona diyeceğim ki anne yolda bir dana zıpladı yana, yolda bir çorap, içinde dolap, yolda bir eşek, kulağı fişek, <coughs> yolda bir horoz, elinde gazoz, köyün yanında.